Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli dostlar, Kadı Burhanettin Kur'an kursumuzda gerçekleştirdiğimiz bir cuma sohbetimizde daha birlikteyiz. Üç ayların gölgesinin üzerimize düştüğü bu günlerde, üç ayların ve özellikle de Regaib Kandili'nin yüce dinimiz İslam'daki yerini ve değerini hep beraber anlamayı, hep beraber değerlendirmeyi ümit ediyoruz sevgili dostlar. Evet, geleneğimizde üç aylar olarak formülize edilen Recep, Şaban ve Ramazan aylarına yaklaşmış bulunuyoruz. Bizleri bu aya kavuşturan Yüce Rabbimize binlerce hamdü senalar olsun. Rabbimiz bu ayların rahmetinden, mağfiretinden, bereketinden bizleri mahrum eylemesin inşallah. Rabbimiz cümlemizi sağlık ve afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun. Recep ve Şaban aylarını hakkımızda hayırlara, bereketlere vesile eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, 3 aylar kameri ayların yedincisi olan Recep ayı ile başlayan, Şaban ayı ile devam eden ve Ramazan ayı ile son bulan ayların toplu adı olarak kullanılmaktadır. Bir yılda bulunan 5 mübarek kandil gecesinin 4 tanesinin bu 3 aylarda bulunması, 3 aylar olarak formülize edilen bu sürecin ne kadar faziletli ve değerli olduğunu bize gösteren en önemli numunelerden, delillerden bir tanesidir. Recep ayında bulunan iki kandil gecesi de Recep ayının ayrı bir değer ve fazilete sahip olduğunu, bu geceler dolayısıyla da Recep ayının değerinin kat be kat arttığını bizlere göstermektedir. Recep ayının ilk cuma gecesi mübarek Regaib kandilidir. Bu kandil ile Müslümanlar 3 aylara başladıklarını hissederler. Yine Recep ayının 27. gecesi Miraç kandilidir. Malum olduğu üzere Miraç kandili 5 vakit namazın müminlere bugünkü kıldığımız şekliyle farz kılındığı, Bakara suresinin son iki ayeti kerimesinin ümmet-i Muhammed'e müjde olarak geldiği ve iman ile ölen müminlerin eninde sonunda cennete gireceklerine dair Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjde getirdiği bir gece, bir zaman dilimidir.
Şaban ayının tam ortasında 15. gecesinde ise Berat Kandili bizleri beklemektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Şaban ayının yarısı Berat gecesi gelince gecesini namazla, gündüzünü oruçla geçiriniz. Şüphesiz ki Allah o gece güneşin batmasıyla dünya semasına iner ve şöyle buyurur. Benden af dileyen yok mu? Onu affedeyim. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Şifa dileyen yok mu? Ona şifa vereyim. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı ise baştan sona rahmet, mağfiret ve bereket ayıdır. 11 ayın sultanı olarak sıfatlanmış, vasıflandırılmıştır. Müminler için bulunmaz, eşsiz fırsatlarla dolu bir aydır. Özellikle bu ayda bulunan 1000 aydan daha hayırlı olduğu Yüce Kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'da bildirilen Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'e bambaşka bir anlam katmaktadır. Evet, Regaib Kandili'nden kısaca bahsedecek olursak değerli kardeşlerim, Arapçada regaib kelimesi ragabe fiilinden türetilmiştir. Kelime olarak herhangi bir şeyi istemek, arzulamak, ona karşı meyletmek ve onu elde etmek için çaba sarf etmek anlamlarına gelmektedir. Ragib kelimesi ise ragabe kelimesinden türemiş olup bir isimdir ve kendisine rağbet edilen, arzulanan, talep edilen şey anlamlarına gelmektedir. Regaib gecesi denilince çok lütuf ve ihsanla dolu, kıymetli ve değerli, değeri büyük, çok iyi değerlendirilmesi gereken gece anlaşılmıştır. Bu gecede Cenab-ı Hakk'ın lütuflarının insanlar üzerine sağanak sağanak yağdığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından haber verilmiştir. Değerli dostlar, Recep ayının ilk cuma gecesine Regaib gecesi denildiğinden bahsetmiştik. Bu geceye Regaib gecesi ismini melekler vermiştir. Her cuma gecesi aslında bir Regaib gecesinin provasını yapıyoruz. Başlı başına her cuma gecesi yani perşembe akşamı Rabbimiz katında değerli bir zaman dilimi olarak görülmüştür. Bu iki kıymetli gece bir araya gelince Regaib gecesinin kıymeti daha da artmış oluyor. Cenab-ı Hak bu gecede müminlere birçok ihsanlarda, lütuflarda ve ikramlarda bulunmaktadır. Bu geceye hürmet ve ihya edenleri Rabbimiz affetmekte, bu gece yapılan duaları kabul etmekte, namaz, oruç, sadaka gibi ibadetlere sayısız sevap vermektedir. Pazartesi ve perşembe günleri oruç tutup gecesini de ihya etmenin çok sevap bir adım olduğunu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın açıklamalarından bilmekteyiz. Değerli dostlar, Recep ayında oruç tutmak ise başlı başına bir fazilettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan ayından sonra en çok oruç tuttuğu ay Recep ve Şaban aylarıdır. Bu aylarda oruç tutmanın kişiye kazandıracağı sevaplar elbette çok büyük olacak. İslam alimlerinin bildirdiğine göre bu aylar, yani Recep ve Şaban ayları ekim ve ziraat ayları olarak görülmüştür. Hoş yapılan işler, oruç tutmak, tövbe etmek gibi güzel şeyler bu aylarda bir ekim ve ziraat faaliyeti olarak yerine getirilmeli. Bu dönemlerde ekilen, ziraat faaliyeti olarak yapılan bu güzelliklerin hasadı ise işte bakımları Şaban ayında yapılmalı. Bunun hasadı mahsulünün elde edileceği ay olarak da Ramazan-ı Şerif görülmelidir değerli dostlar. O yüzden kültürümüzde Recep ayı tevbe ayıdır denilmiştir. Yani kul ne yapmalı? Ya Rabbi, ben anlayamamışım, hata etmişim, bilememişim, suçluyum, kusurluyum, beni affet şeklinde dua ederek hatasını itiraf etmeli, Rabbimize yönelmeli, hatasından vazgeçmeli, Cenab-ı Hakk'ın yoluna revan olmalıdır. Şaban ayı ise ibadetleri devam ettirme ayıdır. Ramazan ayının yoğun ibadet sürecine antrenmanların daha sıklaştığı bir ay olmalıdır değerli kardeşlerim. Ayet-i Kerime'de Yüce Rabbimiz Tevbe Suresinin 36. ayet-i kerimesinde Regaib kelimesini de Yüce Mevlamız kullanarak bu ayet-i kerimede Regaib gecesiyle ilgili şöyle bir işareti görmekteyiz. Şüphesiz Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısına göre ayların sayısı 12'dir. Bunlardan 4'ü haram aylardır. İşte bu Allah'ın dosdoğru kanunudur. Öyleyse o aylarda kendinize zulmetmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada zikredilen haram ayların Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları olduğunu bize haber vermiştir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala Recep ayında oruç tutanları mağfiret eder. Recep-i Şerif'in bir gün başında, bir gün ortasında ve bir gün de sonunda oruç tutana Recep ayının hepsini tutmuş gibi sevap verilir. Yine Ramazan ayı dışında Allah rızası için bir gün oruç tutan iyi bir yarış atının bir asırda alacağı mesafe kadar cehennemden uzaklaşır. Şu 5 gecede yapılan dua kabul edilir, geri çevrilmez. Regaib gecesi, Şaban ayının 15. gecesi, Cuma geceleri, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı geceleri.
İbn Abbas radıyallahu anhüma hazretleri anlatıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında bazen o kadar çok oruç tutardı ki biz onu hiç iftar etmeyecek zannederdik. Bazen de o kadar çok iftar ederdi ki biz onu hiç oruç tutmayacak zannederdik. Evet, muhakkak ki zaman Allah'ın yarattığı günkü şekliyle akıp gitmektedir. Yıl 12 aydır. Bunlardan 4'ü haram aylardır ve 3'ü ard arda gelmektedir. Zilkade, Zilhicce, Muharrem, bir de Cemaziyel Ahirle Şaban ayları arasında gelen Recep ayıdır. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban ayı benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır. Recep ayı girdiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua ederlerdi. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Yine şöyle buyururlardı. Kim Recep ayında takva üzere bir gün oruç tutarsa oruç tutulan günler dile gelip Ya Rabbi onu mağfiret et derler. Hazreti Ayşe annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmaya çok önem verirdi buyuruyorlar. Çünkü hadisi şerifte ameller Allahu Teala'ya pazartesi ve perşembe günleri arz edilir. Ben de amelimin Cenab-ı Hakk'a oruçlu iken arz edilmesini istiyorum buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli dostlar, sohbetimin son kısmında kandil gecelerini nasıl değerlendirmeliyiz sorusuna da gücümüz nispetinde cevap verelim inşallah. Kandil gecelerinde öncelikle Kur'an-ı Kerim okumalı, Kur'an-ı Kerim okuyanları dinlemeliyiz. Kur'an ziyafetlerine iştirak etmeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çokça salat ve selam getirmeli, onun şefaatini ümit etmeli, ümmetinden olabilme şuurumuzu tazelemeliyiz ve sünnet-i seniyyelerini ihya için düşünmeli ve bunu ihya için harekete geçmeliyiz. Aile bireylerimizle birlikte bu gecenin mana ve ehemmiyeti hakkında sohbetler yapmalıyız. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için namaz kılarak kaza namazı, nafile namazlarına devam etmeli. Kandil gecesi özü itibariyle ibadet ve ibadet şuuru ile geçirilmesi gerektiği için namaz da ibadetlerin en üstün olması hasebiyle kandil gecelerine en fazla yakışan adım olarak namaz karşımıza çıkmaktadır. Hayatımızın geçmiş günleri ve yılları hakkında muhasebe yapmalı. Geçmişin muhasebesi ve murakabesini yaptığımız bu süreçlerin sonucunda geleceğe dair plan ve programlar çizilmelidir. Günahlarımızın bağışlanması için Cenab-ı Hak'tan af dilemeli, bol bol tövbe ve istiğfar etmeliyiz. Tefekkürde bulunmalı, ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, Cenab-ı Hakk'ın benden istekleri nelerdir gibi konular üzerinde Böyle hayati meseleler hakkında derin tefekkür süreçlerini yaşamalıyız. Dünya ve ahirete ait dileklerimiz için Cenab-ı Hakk'a dua etmeli, diğer mümin kardeşlerimize de dualarımızı eklemeliyiz. Yoksul, kimsesiz, öksüz, yetim, hasta, sakat, yaşlı olanları ziyaret etmeli, sevgi, şefkat, hediye ve sadakalarla onları mutlu etmeli, sevindirmeliyiz. Eş, dost ve yakınlarımızla tebrikleşerek onların hayır dualarını almaya gayret göstermeliyiz. Dargın ve küskünleri barıştırarak bu geceyi değerlendirebiliriz. Yine müminlerle helalleşerek onlarla irtibatımız cihetinden rızalarını alabiliriz. Üzerimizde hakları olanları arayıp sorarak vefa ve kadir şinaslık örneği göstererek bu geceleri değerlendirebiliriz. Kandil gecesinin akşam yatsı ve sabah namazlarını cemaatte ve camilerde kılmaya özen göstermeliyiz. Bu kandil gecelerinin gündüzlerini mümkün olduğunca oruçlu geçirmeliyiz. Vefat etmiş yakınlarımızın, dostlarımızın, büyüklerimizin ve bizleri okutan, yetiştiren hocalarımızın kabirlerini ziyaret etmeli. Ruhları için Yasin-i Şerifler, Mülk sureleri, İhlas-ı Şerifler gibi efendim okuyacağımız ayet-i kerimeler, sure-i celilelerle onları memnun etmeli, ihya etmeliyiz. Yine değerli kardeşlerim, hayatta olanları, büyük manevi büyüklerimizi, anne babalarımızı ziyaretle bu günleri daha anlamlı hale getirmeli. Eğer dini toplantılar, konferanslar, paneller, sohbetler yapılıyorsa bu günlerle ilgili efendim vaazlar, nasihatler söz konusu ise bunlara da mümkün mertebe kulak vermeliyiz. Sohbetimizi şu dua ile bitirelim. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl. Bizleri mübarek Ramazan ayına kavuştur. Cenab-ı Hak cümlemizi rızasına uygun işler yapanlardan eylesin. Habibine gerçek ümmet olmayı bizlere nasip eylesin. Sağlık, sıhhat ve afiyet ile sevdiklerimizle beraber hepimizi Ramazan ayına ve Ramazan bayramına kavuştursun inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.